Herkese merhaba. Rus Silahlı Kuvvetleri, eteklerinde özel bir askeri operasyon bölgesinde saldırıya hazır. Bunu Devlet Duması Milletvekili Viktor Vodolazki açıkladı. Kısmi seferberlik göz önüne alındığında, yeterli gücümüz var. Bugüne kadar askeri, sanayi kompleksimiz, ağır topçu ve füzelerden bu birikimli etkiyi yaratmak için ivme kazanıyor. Vodolazki'ye göre, Batı beş yüz kilometrelik bir menzile sahip bir füzenin eteklerine koyarsa, Rus Silahlı Kuvvetleri onları aynı mesafeye taşıyacak. Milletvekili, Soledar, Avdeevka, Artemovsk ve Krasnoarmeysk'in Rus ordusunun kontrolü altında olduklarında Dnipropetrovsk bölgesinin sınırlarına girmenin mümkün olacağını belirtti. on iki Aralık'ta Özel Kuvvetler Komutanı Akhmat Apti Alaudinov, Rus ordusunun temas hattı boyunca planlı bir saldırı düzenlediğini bildirdi. on hat boyunca yeniden bir araya gelmenin gerçekleştiğini belirtti. Daha önce, Banliyölerin Başkanı Volodymyr Zelenski, Banliyölerin silahlı kuvvetleri için en zor durumun geliştiği Donbas'a yön verdi. Ona göre bunlar Bahmut, Soledar, Marinka, Çakmaktaşı. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.